Tak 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 diye vuruldu. Ne oluyor acaba? Oo, kedi doldurmuş orayı. Ona bakmamı istiyorum. Bütün yavruları buraya yollamış. Kedi yavruları. Siz de mi beni çok seviyorsunuz? Bir, iki, üç tane dahası yok mu lan? Dört. Oo. Yıldırım gibi kaçıyorlar. Evet. Tak tak tak. Çık bak be. Nereden vurdular acaba? Başka olay var mı? Tek tük böcek. Tekrar böcek. Kirpicik gel bunları ye. Kim vurdu acaba? O bir devasa köpeklimiz orada nöbetteydi. Dur. Bir devasa köpeklimiz de gelmiş be. O da parka sokuyor. Oo, tekrar geldiler. Tekrar. Oo! Bu yavrular da beni çok seviyor be. Ha?
Onlar da mı gelmiş?
Ha?
Onlar da mı gelmiş?
Aa, haberin yok senin.
Görmedim hiç.
Sen görünmüyorsun be.
Şimdi çıktım bahçeye bir de yeni aldım.
Ay yeni Evet, evet.
Sigarayı bile.
Dat yebam krevet.
O pitbull'u var orada. El sallıyor. <laughs> Beni parmakla gösteriyor. Bana mı saldıracak pitbull'la? Hı? Pitbull, pitbull gelmiş. Ondan da haberin yok. Bir tane de devasa köpekli vardı penceremin karşısında.
Harbi pitbull ha.
Ha?
Harbi pitbull'a benziyor.
Evet. Ne tezgah be. Bir de duvarıma bam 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 vuruyorlar çıkayım diye.
Nereden?
Arkadan.
Sen öyle bir şey oldu bana da haberi ver.
Oo.
Beraber
Ha, sana haber vereceğim. Sen halledersin Süperman.
Beraber çıkalım. Kimmiş o? Nerede buluyorlar bu köpekleri?
Hmm. Vay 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 vay. Vay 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 vay.
İçeri girdi. Onlara bak.
<laughs> Ne bakıyorsun lan? Dönme çocuğu. Nereye kayboldu o, ışınlandı, kayboldu tekrar. Devasa köpekliği burada nöbette. Dur soruşturalım. Selamun aleyküm bayan.
Aleykümselam.
Şu devasa köpekliği burada duruyordu. Ne zamandan beri duruyor burada?
Görmüyordum abi.
Hmm, görme.
Daha yeni geldim ben.
Görmemsiniz. Tam burada duruyordu be. Sen gördün mü dostum? Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Şurada nöbetçi duran devasa köpekliği gördün mü sen? Sen de görmedin. Hayal gördüm, şeyim var, damga yaptılar bana, şizofren bir hayal gördüm. Fakat e, kuyruğu kamerada. Biz görmeyiz be. Şimdi ben mi <laughs> şizofrenim, kamera mı yoksa bunlar mı? Öyle pitbull'a parmakla gösteriyor, Wicca cadısı hedef gösteriyor. Yeni bir uçan maymun pitbull'u. Açma lan, açma bunu. Sinekler için açtığın belli. Kaynıyor. Aynı tip sinekler.
<laughs> Vallahi görmedim be. Vallahi görmedim, tekrar geldi. Vallahi ben değil. Onu da ben mi be? Kedicik. Daha yavrudan mı yönetiyorlar seni? Vay anasını. İçine bir şey mi soktular? Ha? Bok mu var üstüne mi çekeceksin? Bunlar nereden çıktı be?
Ne yapayım Yusuf?
Hı?
Geçiyorlar, tutuyorum, geçmeyin diyorum, gidiyorlar.
Ha, sen geçmeyin diyorsun.
Yusuf da şey yapsana.
Ha?
Yusuf belediye.
Şu şeyi mi, damadı mı beni dövecek mi işte?
Hı hı. Ya bırak abi yani öyle kolay mı adam dövmek?
Ha? <laughs> e, Hureyre öyle dedi.
Şey yapma, yapayım. He?
Damadım mı? Aynı şeyde demişti. Sülaleni bitireceğim. Kaç tane dayılarım, yengelerim öldü.
Ya sinirli herkes bazen bir şey söylüyor, ediyor, takılma.
Sinirle ha, sinirle öyle şeyler kafana sıkacağım. Sen oradan sümüklü böcekleri kaldırıyorsun. Kafana sıkacağım.
Biliyor mu?
Hureyre. Kim ağzına verdi o da belli. Hatırlıyor musun? Burada bana sopayla saldırdı pataküte pataküte.
Evet, evet, biliyorum.
He, sopayı kaptıktan sonra sen fırladın. Ne yapıyorsun be?
Yaşlı adam bir taşla başına vursa ne yapacak?
Ha. Gebersin.
Olur mu öyle şey Yusuf ya?
Cehenneme kadar yolu var. Ne yapıyorsun be? Oradan kolay inseydin aşağı deseydin.
Bir kere yaptım onu biliyorsun değil mi?
Hı?
<laughs> Kalçayı kırdı. Haberin yok mu olaydan?
Yok, haberim yok. Tek ayağını kırmıştın hatırlıyorum. Ee, şeyin aşağıdaki e, kapıcının yeğenlerine yeğenleri seni kovalamış. Buradan kaçarken gördüm, koşarken yarın nasıl alçın vardı. Kızlarına asılmışsın.
Yusuf yapma ya.
<laughs> Devam et. Dahası var mı bu uçan maymunlardan acaba? Kaç tane pitbull var? Dolunay. Wicca satanizm büyü günü. Şaşmaz eylemler. Hey! Açsana lambanı görelim be.
Tak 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 diye dışarı çıkarıyoruz. Ve senaryo hazır. Daha önce hiç yaşamadık. <laughs> Böyle tezgahlar olacak da kayboldu. Senaryo bitti. Ağzının payını verdik. Onunla ben mi be Yusuf? Boka elimi sürmem. Ezanımız okuyor. Ve geliyoruz. <laughs> O bir tane daha hayvanlı yeni surat. Açmadın değil mi? Bir tane daha be. Tesadüfen yeni bir uçan maymun. Telefonuyla elinde. Evet, yol çimenleri belediye başkanının hayvan sokmayın dediği yerde piçletiyorsunuz diye. İleri geri. İnsanların suratına sok köpeğini. Kim bilir neler taşıyor buradan sokmak için. O yüzden pencere açık. Geri geliyoruz. Apartmanın önüne çekeceğiz. Kaçış yok. Alo, polis beni çekiyor.
Gel. Şimdi arkana bak. Hop. Yok buradan buradan.
Ha.
Buraya gel.
Hı hı.
Şimdi bak.
Dolunay, evet.
Yaptım foto.
Dolunay.
Foto.
Satanist Vika gecesi.
Yok satanist değil. Foto yap.
Foto yapayım.
Vay çıktı benim şeyim.
Ne?
Ay çok tatlı, onun güzel video yapar mısın?
Kirpi çıktı. Kirpi.
Ha. Ama kaçmasın. Onu yemeyecek gibi.
Ben çağırdım gel dedim. Kirpi neredesin?
Ay çok tatlı.
Şşt. Kirpicik.
Ay çok tatlısın. Gel gel gel. Ay ben seni çok seviyorum. Gel. Bana gel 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 gel. Ay ben seni çok seviyorum. Gel tatlım gel.
Ay düşüyordum.
Ay, çok tatlı.
İnsanlara alışık galiba sen. Diyorsun geliyor.
Gel gel gel. Bana gel. Ay çok tatlı. Ay gidiyor Yusuf. Nereye gidiyor? Gel gidiyor.
Bakalım nereye gidecek.
Gel. Buraya nereye gidiyor Yusuf? Kayboldu.
Hı.
Nereye gitti?
Orada apartmanın önüne git. Video yapsın. Gece gelir buraya ya. Böcek yemeye gelir.
Ha. Onun için bir ev yapar mı? Onun için burada bir ev yapar mı?
Evet ulan sana diyoruz karşıma çıkma böyle tezgahlar sonrası hala devam ediyor. Yalanını yakaladığım yetmezmiş gibi. Ben Cuma'ya gideceğim. Gel buraya eve gir. Pitbull var etrafta saldırtır bunlar.
Evet.
Hadi.
Evet.
Pitbull var etrafta diyorum saldırtır sana. Bu satanistler kim olacak?
Hem ezan bitti. Evet, şimdi o tak taklar buradan mı geldi? Namazımla tam zamanlamayla havlatan, müthiş zamanlamayla yorumlarıma, paylaştığım videolara havlatan ondan mı geldi, yoksa sürekli apartmanın girişini açan diğer kedi hokkabazından mı geldi? Fakat e, koordinasyon ve işbirlik açık ve net.
Aa, o siyah kulaklık verir misin?
Hı hı. Tamam canım. O şimdi de çıktık. Biraz bakmaya tekrar dışarı, tekrar pat diye damladı iki tane yeni Vika köpeğiyle.
Ne oldu?
Bu sürekli baskıya gelen penceremin önünde Yusuf Yusuf diye bağıran el sallıyor.
Hı?
El sallıyor ve parka sokacak.
Ne oldu?
Ha? Ne dedin?
Hmm.
Oo, çok komik. Aha aha çok komik be.
Yapma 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 yapma. İnsanlar insanlar yapma.
Sok e, belediye başkanının hayvan sokmayın dediği yere sok be.
Yapma yapma ya. Ay. Bak
Belediye başkanı da kim?
lütfen.
<laughs> Evet, o da beni çekiyor. Vay anasını. Mamba biliyor benim hesabımı biliyor be. Benim hesabımı biliyor eskort. OnlyFans artisti. Buna mı bozuldun be? Bunu paylaştım diye mi? Fırt kırgırı paspas. Yoksa buna yorum yaptım diye mi? Seçenek çok. Evet. Yoksa buna yorum yaptım diye mi? Buna değildir yeme.
Buna olabilir mi? Çünkü bunu yapan bu millet turistlere baltalamak için hepsi olabilir. Hepsinin toplamı tahmin ediyoruz. Satanist gününde. Evet. Bu sefer kendimiz gelmiyoruz, nöbetteyiz dercesine.
Yok, git yemeğini ye. Git yemeğini ye.
Kadınları gönderiyoruz polis eşliğinde.
Tamam tamam, git yemeğini de.
Bunu da paylaştım be. Burada pitbull, pitbull e, vahşeti var. Sen misin pitbull paylaşan? Pitbull gönderiyoruz. Böyle nöbetçileri hazır.